Karabasan nedir sizce?
Karabasan bir çift. Eskiden köylülerin kullandığı tarlayı sürmek için karabasandır. Evet ya bunu o kadar cahil olmamak lazım. E sorsan birine, aa karabas, ha ben kara basmadım der. Ulan demiş sen kara <laughs> ben kara basmadım der.
Ben karabasan.
Karabasan insan hayattaki en çok korktuğu şeyi bir günde tek gecede o anda yaşamasıdır. Bence gerçek bir şey yani ben yaşadım şahsen, ne bileyim bir anlık bir korku ama bir hafta on gün sürüyor şeyi etkisi.
Uyku felci. Yani boğularak uyanıyorsun. Evet yani kalkınca kalkınca ne olduğunu anlamıyorsun yani. Nefes alamıyorsun.
İnanmıyorum. Geçenlerde bir yazı okumuştum bununla alakalı ama e, Evrim Ağacı'nda. Daha güzel açıklamalar olmuştur ama ben şu anda açıklayamayacağım. Sadece inanmıyorum. Psikolojik olduğunu düşünüyorum. Yani halkın inandığı şekilde bir inanışım yok.
O ne la? Vallahi bilmiyorum. Karabasan ne la? Vallahi bilmiyorum.
Karabasan ağırlık çok kötü. <laughs> Bir ağırlık yani e, e, daha doğrusu bana amcamın oğlunun yani başka bir kılıkta geldiği için hani. Evet o da var aynen. Ha, o daha kötü. Çünkü kalkamıyorsun, kapı çalıyor ve sen kalkıp açamıyorsun o kapıyı.
Tam adamdan soruyorsun bunu. Uyurken hani bir şey gelir. Uyuduğun yerde ekmek falan olursa, ekmek kırıntısı falan oluyor ya. Hiç yaşamadım, Allah göstermesin.
Karabasan bence yok. Yaşadım ama e, vakıf olmamakla birlikte bilimsel farklı açıklamaları var. Ama benim çok alanım değil. Ama hani dini veya kültürel olan anlamda inanmadığım bir şey yani.
Karabasan yani bunu dini yorumlayanlar da var ama ben psikolojik bir etki olduğunu düşünüyorum. Psikolojik bir açıklaması vardı ama gerçekten unuttum şu an. Hiç yaşamadım ben.
Ya birkaç kez bana da oldu da. Aslında bilimsel olarak uykunun bir evresine geçememek ama halk arasında işte karabasan bildiğin sadece gözlerin böyle hareket ediyor, ellerin hiçbir şey yapmıyor falan böylesin.
Gördünüz mü o böyle silüet falan da var?
Öyle bir şey yok ama şuranda böyle bir ağırlık var aynen.
Karabasan e, korkulu rüya, yani rüyada e, korkmamıza sebep olacak şeyler görmek değil.
Yaşadınız mı?
Ya muhakkak herkes yaşamıştır da yani çok yani kısa dönemde yaşamadım.
Karabasan uykuda e, denilen karabasan e, uykuda bilmiyorum, anlatıyorlar da pek bilgim.
Yaşamadınız mı?
E, arada sırada bazı nefessiz kalıyorum. E, hanım e, bir e, seferinde dedi ne oldu dedi, bağırdın dedi. Vallahi bilmiyorum dedim, rüyamda dedim. Nefes alamaz hale kaldım dedim.
Karabasan hani gece insanların rüyasına giriyor genelde değil mi? Böyle.
Yaşadınız mı?
Evet yaşadım. Sesim çıkmıyor, bağırıyorum, kimse beni duymuyor. <laughs> O şekilde yani.
Karabasan hani filmlerden bahsediyoruz ama genelde öyle filmler var. Ee, Karabasan hiç yaşamadım öyle ama. Korku film bakarsam ben geceleri korkuyorum yani.
Ya karabasan e, uyku spazmı olarak adlandırılıyor diye biliyorum. Yani aslında gerçek olan bir şey değil ama e, tabii ki insanları korkutuyor olabilir yani.
Ya uy- rüyadayken gördüğümüz kötü rüyalar denmiyor muydu? Hayır, yaşamadım.
Hiç yaşamadım.